Ben Nuri Karakuş. Mesleğe başladığım yıllarda genç meslektaşlarım ile geleceğe dair neler yapabiliriz, mesleğimizi birlik ve beraberlik içerisinde nasıl daha ileriye taşıyabileceğimize dair çalışmalar yapıyorduk. Gençliğimizle tecrübeyi birleştirip heyecanımızı odamıza yansıtmaya karar verdik. Bugünse bu mücadelemizi Bağımsız Meslek Grubu içerisinde mesleğim ve memleketim için vermenin gururunu yaşıyorum. Dünya değişiyor, mesleğimiz gelişiyor. Teknoloji ve yapay zeka neredeyse hayatımızın her alanında yerini almaya başladı. Bu değişimi meslektaşımızın menfaati ve kariyeri için nasıl en yüksek faydayı sağlayabiliriz, bunun peşindeyiz. Mesleğimizin tüm sorunlarını meslek ailemiz olan genç, kadın, hizmet akdiyle çalışan, ofislerinde mesleği icra eden üstadlarımız ile birlikte görüşerek çözüm üretmeye çalışıyoruz. Tüm dünyada ekonomik ve sosyal sorunlar yaşanmaktadır. Bu sorunlar yaşanırken bile örneğin pandemi, enflasyon, mesleğimizin sorunlarının yanında memleketimizin sorunlarını da çözen tarafta olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Çünkü mesleğimizin geleceği sağlıklı ve mutlu bir toplum olursa olacaktır. Bugün bana inanan ve mesleğimizi hak ettiği yere getirmeyi hedefleyen meslektaşlarım ile ortak akıl, birlikte yönetim anlayışımızla yolumuza devam ediyoruz. Kıymetli meslektaşlarım, hepinizi şahsım ve Bağımsız Meslek Grubu adına sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. otuz bir Mayıs Cumartesi günü E G S Kongre Merkezi'nde Demokrasi Şöleni havasında geçecek olan genel kurulumuza hepinizi davet ediyorum. bir Haziran Pazar günü Oda Hizmet Binamızda yapacak olduğumuz seçimde daha güçlü bir oda için sandıkta buluşuyoruz. Gelin hep birlikte mesleğimizi ve memleketimizi yeniden inşa edelim.